Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Antika kanalım, evet bu. Hem sukulent hem antika ama antika ile başlıyorum arkadaşlar. Evet, bunları göstermedim aslında, alırken gördünüz. Şunların güzelliğini arkadaşlar. Bunlar bakır. Bunları temizledim. Şöyle bakın. Tertemiz oldular. Bir de makineye attım hepsini. Bütün o üzerlerindeki tuzlar, şeyler gittiler arkadaşlar. Parlatmak için tuz ve limon kullanmıştım. Harikalar bakın arkadaşlar. Tabii kullanılmış. O yüzden bakım yapılması gerekiyor ama böyle de güzel. Yılların şeyi var üzerlerinde. İzleri diyelim. Ay bu arada çay içiyorum arkadaşlar. Oh, çünkü dışarıda iş yapıyorum. Gir çık gir çık. Bu da goblenim arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, bunu da çok ucuz bir fiyata aldım. Şimdi hatırlamıyorum. Şöyle. Bunlar pirinç. Şu ikisi sarı pirinç. O ortadaki de beyaz. Evet. Evet arkadaşlar, bu ne olarak kullanılabilir diye sorarsanız bakın ne güzel mumluk oldu. Bakayım hele bir de yakayım nasıl görünecek. Ay arkadaşlar <laughs> harika bir görüntüsü oldu. Şuraya bakın. Muhteşem. Şöyle bir mumluk düşünün. Biraz daha mum yüksek olursa tabii daha iyi olur. O yüksek mumlardan şu anda yok bende. Yani şu mumluk ama bakın bu da Leonardo'nun mumluğu ama tabii onun ucu sivri. Evet, bu da aynama da güzel yakıştı değil mi arkadaşlar? Şöyle. Bunu da böyle. Tabii o goblini başka yere asacağım. Henüz arkadaşlar tam yerini belirleyemedim. Bakalım nereye asacağım. Şimdilik orada duruyor böyle toptan dursun diye. Şöyle bir bakalım. Bakın mum yanan nasıl duruyor. Diğerleri de nasıl duruyor. Çok güzel. Evet, şurada bakın ne kadar güzel oldu. Muhteşem. Bunun içine her şey koyabilirsiniz. Yani bunların uzunları var. Eğer denk gelirsem onlardan alacağım. Hani şömine için onlar uygun olabilir. Buna daha değişik bir şeyler koymak lazım çünkü çok güzel.
Evet. Bu da güzel böyle bir bakraç. Buna da böyle yapma çiçek veya taze çiçekler oluyor ya buket şeklinde, onlar konulabilir. Oraya da mumlar ve harika bir kombinasyon. Evet. Şimdi geçelim arkadaşlar, ne işler yapıyorum bahçede.
Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Evet, çıktık yani. Gördüğünüz gibi kış sezonu başladı arkadaşlar. Soğuk. Eksi değil ama yine de soğuk. Ve böyle buralara çivileri çaktım. Sarkan türlerimi yavaş yavaş buralara getiriyorum. Evet, çemberdeydi arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Bakın oralara minik minik ektiklerim bile ne kadar çoğalmışlar. Görüyor musunuz? Evet, şöyle Yunus'umu da üzerinden göstereyim şu güzelliği. Şimdi almış olduğum don örtülerini de yine böyle buradan geçireceğim arkadaşlar. İnşallah bu kışın zararsız, ziyansız atlatma nasip olur. Evet. Ben devam edeyim arkadaşlar çivileri çakmaya. Evet, yani bunun artık orada dayanacak gücü kalmamıştı. Evet arkadaşlar, bu vidalarla sarkaçlarımı oraya asıyorum. İlk önce biraz çakıp sonra da çevirerek sağlamlaştırıyorum. Düzeneği bu yani. Saksının yerini değiştirdim. Bu o kadar uzun değil arkadaşlar. Tabii bunun yer mesafesi daha uzun. Şuraya bakın. Bu kadar uzamış. Şu güzelliğe. Muz sukulentin güzelliğine. Bundan kaç saksı çıkar arkadaşlar. Ne yapayım ben bunu? Şu kovanın içine koyayım da sukulentlerin üstüne gelmesin. Yani saksının şöyle yapsam. Şöyle. İyi oldu bakın. Şu şekilde.
Yazın da budarım artık, ne yapayım. Evet. Sukulentler ışıksız kalmasın ya. O demek ki o neye niyet neye kısmet. <laughs> Ona oldu. Ay, bunlar ilk donacak olanlardan arkadaşlar. Yani önlem alınmazsa ağzımdan yel alsın. Evet. Bunları hallettik. Hani bakarım böyle gerçekten hani olmuyor gibi, her ne olursa olsun korumuyor gibi olursa zaten kendini belli eder. O zaman odayı almaktan başka çarem yok. Yani şimdilik böyle deneyelim bakalım. Ama büyük bir ihtimal arkadaşlar bunlar değil de şu tesbihler, bilmiyorum. Ama içerisi de öyle sıcak ki arkadaşlar. Yani dışarısı bayağı bir şey. Serin rüzgarlı. Burası gayet güzel. Evet, bunları da arkadaşlar buraya çaktım. Meğer çok çakmak gerekmiyormuş. Çevirmeniz lazım. Tabii bunu öğrenene kadar ben yoruldum. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Yani yazın bile burada bırakabilirim. Çok güzeller. Ya yağmur yağdığı için üzerlerine bundan sonra kızaracaklar. Artık yağmurdan beri aldık. Allah gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Ya zengin zengin dolu dolu. Muhteşem. Şimdilik lon örtüsünü geçirmeyeceğim. Yani hafta sonunda veya pazartesi geçireceğim arkadaşlar. Hava durumuna da bakacağım ama belli olmuyor. Hava durumu bazen yanıltabiliyor. Evet, diğer tesbihimi de buraya astım arkadaşlar. Şimdilik burada dursunlar bakalım. Ama şimdilik. Evet, bakacağız yani ne oluyor ne olmuyor. Şuraya takmadım çünkü onlara ışık gitmez diye. Güzeller ama. Sen de şöyle gel. Evet, bu da para ağacı. Bakın bir şey olmadı. Yani tabii eksilere henüz düşmediği için. Evet, şu bana hediye gelmişti. Bakalım nasıl olacak. Limon gibi bir şey yani. İsmi limon gibi bir şeydi.
Evet. Şu trompetimi ayıracağım arkadaşlar. Güzel durmuyor. İki tane çift kafa. Şunun gibi olması lazım. Evet. Tarlam bu şekilde arkadaşlar. Sanki bahar gibi. Çok şükür. Sarkaçlarım. Şu görüntü beni mutlu ediyor. Bir de bir taraftan alalım. Şöyle panoramik bir görüntüyle. Evet. Güzel değil mi? Şu görüntü. Şöyle. Yunus'um ve muzum. Çok güzel ama nasıl büyüdüler. Çiçekler açmışlar. Muz zaten kesip kesip hediye vereceğim. Evet. Şöyle bir bakın. Muhteşem. Evet arkadaşlar, şu emeğe bakın. Demin onu düşünüyordum. Evet, böyle yapıp koyup asması kolay. Asması bile kolay olmadı. Yani hepsi bir emek istiyor, güç istiyor. Hani yani doğuştan marangoz değiliz ki. Bu vidaları sokana kadar, nasıl ilmini öğrenene kadar bayağı yoruldum. Meğer ne kadar kolaymış. Evet yani. Ben her gün geleyim burada böyle <laughs> çayımı içeyim. Size bu şöleni böyle göstermiş oldum. Daha ne olsun? Can sağlığı. Bunu götüreyim arkadaşlar yukarıya. Odaya alayım. Evet bakın. Yavaş yavaş sanki böyle ister istemez buraya yağmur böyle esince geliyor. Şuralarda. Tamam, ortası iyi de kendisi açmış. Bunu şimdiden odaya da alayım. Beklemeyeyim. Evet arkadaşlar, bu yakut kolyesini de buraya astım. Nedense benimki renklenmedi. Güneş olmadığı için. Veya güneşe koymadığım için. Çünkü güneş olan yerlerde yer yoktu. Belki burada olur.
Evet. Hiç yani çok az para ağaçlarını odaya alacağım arkadaşlar. Onun dışındakiler inşallah çok çok soğuk olmazsa burada kalacaklar. Ama iyi oldu dışarıda. Aa, bir tane de şey var arkadaşlar. Dur aşkım şey kalp kalbe karşı asacağım diye bunu şey yapmadım. Bunu da asayım. Evet, gördüğünüz gibi onu da buraya astım arkadaşlar. Kalp kalbe karşı derler. Evet. Yerlere uzanmasın diye bakın şuradan geçirdim. Güzel bir şekil yaptım buna diyelim. Kısalttım yerlere değmesin diye. Güzel oldu. Ah, bir ölümün çaresi yok arkadaşlar. Her şeyin çaresi var. Her şeyin. Evet, şöyle. Çok harika oldular arkadaşlar. Yani kafam rahat yatacağım. <laughs> Dizimi dövmeyeceğim niye yapmadım diye. Şimdi buna hiç bakmadım arkadaşlar. Yani artık bu bir damla su alacak durumda değil. Yazık, onları alacağım. Bakayım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, akşama az bir süre kaldı. Bugün nedense ben böyle bir işi, hani bazen insanlarda oluyor. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Ben bugün öyleydim. Evet. Fazla bir iş başaramadım diyelim. Şunu da yine buraya getirdim. Ne yapayım? Güzel, ışık alıyor en azından. Çünkü bunlar böyle hemencecik arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. Gidecek türler. Şunu dikmiştim, size göstereyim şu güzel saksımı. Bakın arkadaşlar, bu saksılardan bulursam alacağım. Evet, süper bunu da alırsam ay, buraya çok iyi olur. Bulunca bakın. Şurası güzel de şurada boşluk kaldı. Daha seralara da gitmedim arkadaşlar ne zamandır. Yani aman yani olmuyor. Bu zamanlar gerçi içeride tutuyorlar. Don tehlikesi yok. Niye olmuyor ben de anlamış değilim. Evet. Güzel. Bu da iyi arkadaşlar. Yani korunaklı üstü.
Aa, opalinalarıma bakın arkadaşlar. Müthiş. Aşağıda daha güzel bir şeyi buraya koydum. Yakut kolyemi. Onu da alsam mı bilmiyorum. Her ihtimale karşı arkadaşlar. Yağmur yağar diye aldım. Evet böyle. Şöyle yapalım. Onları da odaya taşıyacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Para ağaçlarımı. Kaktüsleri aldım. Evet, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şu üzerimdeki şeyliği, hantallığı atayım. <laughs> Daha uzun videolar çekerim inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.